Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla buna girdim. Brawl Stars'a girdim arkadaşlar. Bugün biraz internet sorunum olacak. Ofiste olduğum için internet burada yavaş hafif. Ve arkadaşlar bazen değişik ses gelirse çok aldırmayın. Arkadaşım mesaj atmış, bir bakalım ne diyor. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar, kabul ettim. Kendisi Evet arkadaşlar, harita oluşturmuş arkadaşım. Bakalım nasıl bir harita. Çok saçma. Çok saçma. Böyle bir harita oluşturmuş. Saklambaç. Güzel. Kötü değil. Baş. Arkadaşlar bu video hiç konuşmayacağım. Sadece oyunumuzu oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Hiç konuşmayacağım oyun esnasında.
Arkadaşlar öldüm, internet kastı. Şimdi izleme moduna gireceğim. Bunu saklamaçları tüm oyunları yayınlamasını oynuyor musun? Evet diyelim. Evet arkadaşlar, iki kişi kalmış. Bir bu arkadaşımız kalmış. Burada da bir bu arkadaşımız kalmış. Berken 47 47 kalmış. Bir de MS21. Bakalım hangisi kazanacak. Arkadaşlar bunun etrafı niye bu kadar geniş? Bunu gördü. MS21 güzel oynuyor. Kaybetti galiba arkadaşımız. Yok, kazandı. Ben karakterimi değiştireceğim. Ne seçsem buldum ben de seçeceğimi. Hamza haritayı verir misin? Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuza da giriyoruz. Ben kendi haritamı burada öneremiyorum. Bu ara mağara çok güzel arkadaşlar, bakın. Çok güzel, ben bunu seviyorum. Ama arkadaşımın kurdu harita da güzel. Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar başlamış bile bu. Arkadaşlar internet çok kasıyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kısa bir video oldu. Herkese bay bay arkadaşlar.